Koskoca YouTube 100.000 abone plaketini kağıt göndermiş. Ayna da küçük. Yoksa kedi mi var?
Yarram.
Ve küfür ediyor. Arkadaşlar merhaba. Şimdi öğrenci evi baskınlarının ilk bölümündeyiz. Bu bölümde Doğukan Gülal adlı bir pisliğin evini basacağız. Evet, şu an izliyorsunuz. Evet, şu an Doğukan Bey 2 numara evinde. Evet.
Ortalığı gösterme.
Şu anda.
Ortalığı gösterme, çok pis.
Evet. Yoksa eviniz pis mi Doğukan Bey?
Bok. <laughs> Kameralarımıza gösteri.
Evet, görüyorsunuz.
Çok pis, çok pis.
Pislikler içerisinde mi yaşıyor?
Hayır, içine sakın sokma.
Yoksa kedi mi var? Televizyonu hiçbir şekilde hiçbir YouTuber'ın beklemediği bir şekilde. Evet. Plazma TV'niz bu mu Doğukan Bey?
Başla.
Doğukan Bey ne yapıyorsunuz? Doğukan Bey! Hayır! Evet, Doğukan Bey'in evleri.
Lan orası yatak odası.
Evet, işte botun alası. Koskoca YouTube 100.000 abone plaketini kağıt göndermiş. Ayna da küçük.
Yarram.
Ve küfür ediyor.
Bu ne?
Evet. Ve kırık bir plaket. Aman tanrım, dislike'lar. Arkadaşlar bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, 20.000 like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bye bye.
Allah belanı versin.
<laughs>